Merhaba arkadaşlar. Glee'nin karakterlerinden bugün size Santana ve Brittany'den bahsedeceğiz. Ee, Santana ile başlayalım. Santana Lopez bu Naya Rivera tarafından canlandırılıyor. Santana e, Glee kulübünü içeriden çökertmek için e, kulübe girmiş okulun pompon kızlarından biri. E, popüler bir kız doğal olarak. Güzelce de. En iyi arkadaşı Brittany. E, ikisi zaten böyle sürekli yan yana geziyorlar.
Britan. <laughs> Evet, durumlar karışık bunlar arasında.
<laughs> Evet, e, Brittany bu arada bunun, evet yani bir aralarında bir lezbiyen ilişki var ama arkadaş değiller.
<laughs> Ama bayağı erkeklerle çıkıyorlar.
Yani şey e, sevgili değiller yani sadece arkadaşız.
Sevgili değiller. Arkadaşlar ama
Hani o işin sadece cinsel tarafı diyorlar. Aynı zamanda erkeklerle de çıkıyorlar.
evet, bazen beraber çıkıyorlar falan.
<laughs> Evet yani ikisi beraber.
<laughs> Öyle durumlar falan. Tuhaf.
Öyle şey uç tipler.
Kötü bir karakter.
E, kötü cadolos.
Yani kötü derken iyi karakter de hani cadı cadı bir karakter.
<laughs> Cadolos.
Acımasız yani. Bazen zalimleşebiliyor.
Evet. Kötü kalpli bir karakter.
Evet, kötü kalpli.
E, dizide çok fazla e, Brittany'de, Santana'da dizide başladığı e, sonradan zaten katılan karakterler. Daha çok dans sahnelerinde ve görsellikte e, ortaya konmak için yaratılmış ve e, o, o şekilde kullanılan karakterlerdi.
Evet, yani öncelikli karakterlerden.
Fakat gittikçe popülerleşmeye başladılar. Şimdi artık yavaş yavaş daha da fazla e, single'ları çıkmaya başladı.
Hı hı hı. Single vermeye başladılar.
En son Rocky Horror bölümünün açılış parçasını Santana'ya seslendirdiler.
Hı hı hı. İlk defa single söyle çıkar.
Yani Naya aslında tabii seslendirdi. Naya Rivera e, yarı Porto Rikolu, <laughs> çeyrek Alman, çeyrek Amerikan zencisi bir hatunmuş.
Güzel kız, güzel. Güzel bir melez yani.
Güzel kız, evet belli, evet. seksen yedi doğumlu. Daha önce sekiz dokuz aylıkken işte bebek e, reklamlarıyla e, yıldızlaşmış.
Hı hı.
dört yaşındayken bir sitcom'da ilk ciddi rolünü almış. E, beş on beş yaşları arasında birçok bir sürü dizide yan rollerde oynamış. İşte on beş yaşında da şarkı sözü yazmaya başlayıp ben bu iş bu yola gidiyorum demiş ama sonra bir hemen oradan Glee seçmelerine katılma durumu olmuş ve evet
Hı hı. Evet, Glee'ye. Çünkü şarkı söylerken dans edip o sırada da rol yapabildiği için <laughs> haliyle
<laughs> bu çekici gelmiş Glee'de oynamak ve e, e, hayranlığı var.
Nip Tuck'tan kaynaklı da bir Ryan Murphy hayranlığı varmış. Onun için de şey tırmalamış olabilir.
Çoğunda da var o hayranlık.
Evet evet var.
Evet, var.
Giderek popülerleşiyor.
Şu. Hemen Brittany var.
Ee, bunun ekürisi Brittany Heather Morris tarafından canlandırılıyor. Çok tuhaf bir karakter. Yani bu da işte o casuslardan biri falan, neyse o da e, şey e, pop şey pompon kız.
Aynen evet. Tom.
Bu çok enteresan bir karakter. Böyle durup dururken kendi kendine bir şeyler söylüyor. Böyle deli midir, değil mi acaba, yoksa çok mu akıllı mı?
Nedir? Birisi Dahi beyinsiz diye, e, tanımlama okudum.
<laughs> Dahi mi? Yani öyle bir evet.
Çok sevdim <laughs> gerçekten.
Ama sağını solunu mesela ay evet evet evet.
Deli. Gerçek bir deli diyorlar aslında yani karakter o şekilde çizilmiş. Hatta söz se, se, sözleri ne söyleyeceği şeyde yok, senaryoda yok.
Ah, hazırlanmıyormuş. Evet. O sırada hem oyuncu tarafından hem de işte o anda çıkıyormuş.
E, o sırada hem de Ryan Murphy tarafından ne çıkarsa doğaçlama çıkıyormuş onun söyleyeceği şeyler.
O enteresan. Aslında yetenek gerektiren bir şey yani.
Hoş bir şey. Bu da bize güzel yansıyor aslına bakarsanız.
Evet, gayet iyi yansıyor.
Yani hani e, dördün karekökü e, gökkuşağı diye bir, bir şey söylüyor.
Ya kuş.
Ne dedi bu kız diyorsunuz.
Birden ha diyorsunuz ama güzel oluyor yani.
<laughs> Yani çok güzel canlandırılıyor. Çok da popüler bir karakter.
Güzel bir karakter, evet. Çok iyi dans ediyor.
Seviyorlar.
Sesi alto, en, yani kalın kadın sesi.
Evet. Evet, en kalın kadın sesi.
Heather Morris de seksen yedi doğumlu. Bir yaşından beri dans ediyor. İşte So You Think You Can Dance'e katılmış o da.
Yarışması.
Ya ben onu da seyrediyorum. <laughs> Ama o kadar çok.
Onda son yirmiye kalamamış. Gelmiş gelmiş ama son yirmiye kalamamış onda.
Evet. Evet.
Ama ne olmuş?
Ama yani gitmiş sonra.
Beyoncé'nin arkasında dans edenlerden olmuş sonra.
Tabii tabii tabii.
Yani bir turunda Beyoncé'nin arkasındaki dansçılardan biriymiş. Ee, o hani sonradan Zach Woodle'la tanışmış e, dizinin e, koreografi, ko- koreografilerini yapan
Koreograf. Hı hı. Oradan da farklı şovlarda görünme imkanı yakalamış.
başlam, başlamış. Sonra işte bir üçüncü pompon kız arıyorlarmış ama bu kızın zenci olmasını düşünüyorlarmış. Zach Woodle da demiş ki ya bir gel görün, en güzel şeklinle bir sunum yap demiş.
Hmm.
Onun üzerine gelmiş ama hani zenci arıyorlar diye de ihtimal vermiyorlarmış.
Yapmış. <laughs>
Sonra tutmuş, hadi gel demişler ve gittikçe de daha fazla e, görünen bir karakteri var.
Evet. Evet, enteresan bir karakter çünkü.
Tutan bir karakter.
Naya Rivera'daydı, evet.
Gerçek hayatında da Naya Rivera ile e, en yakın arkadaşlar.
Gayet iyi arkadaşmış. Bunlar da iyi bir ikili.
Böyleler.
Geliyoruz.
Bir sonraki bölüm, son bölüm.
<laughs> Bekleyin, görüşürüz birazdan.
<laughs> Görüşürüz.
<laughs>
<laughs>
About the love he once had, tried to carry on, but he just won't get it. He'll be back on his knees, so please don't go baby. See, I know that you may be just a bit jealous of me, 'cause you're blind if you can't see. All my love is all it took. I want your love, and I want your revenge. I want your love. I don't wanna be friends. Want your bad romance. Want your bad romance. Hey, Brittany, you say you wanna lose control. Come over here, I got something to show ya. Sexy lady, I'd rather see you bare your soul. If you think you're so hot, better show me what you got. Touch it, touch it, touch it, touch me. I wanna be dirty. Thrill me, chill me, fulfill me. Creature of the night.
For you, I cannot hold it. I cannot control it.
Up against the speaker, trying to take on the music. It's like a competition, me against the beat. I wanna get in the zone. I wanna get in the zone.
Baby, can't you see I'm calling? A guy like you should wear a warning.
I was walking down the street just to having a thing when the snake of a guy gave me an evil wink.
There's no escape. I can't wait. I need a hit. Baby, give me it. You're dangerous. I'm loving it.
Well, sometimes I go out by myself and I look across the water.
Oh, yeah.
Oh Allah'ım bitiyor.
Evet, Vicious. <laughs>
Açayım. Önce onu söyleyelim diyorsun. Ya da en son onu söyleyelim aslında.
Tamam.
Daha iyi değil mi sence?
Olur, olur, olur.
Bence en son onu söyleyelim.
Evet, bence de daha görkemli bir kapanış yapar.
Tamam, onunla kapatalım. Evet.
<laughs> Peki.
Glee karakter bölümlerimizin sonuncusuna hoş geldiniz arkadaşlar. Burada dizinin ağırlığı en az olan iki karakterle en fazla olan karakterini bir araya getirmeyi e, düşündük.
Getir.
E, Mike Chang, Harry Shum Junior tarafından canlandırılıyor. Gene bu da futbolcu.
Hı hı.
Biraz böyle hani utangaç bir tip falan gibi ama dansla kendini en iyi şekilde ifade ediyor. İşte zaten dansçı, hani iddialı dansçı şeyini departmanından burada kendisini görüyoruz.
Hemen hemen hiç konuşmuyor zaten ortalıkta.
Konuşmuyor, şarkı acaba söyleyebiliyor mu? Kim bilir?
Onu artık o kadar izleyin görün.
<laughs> Belki bizim kadar. <laughs>
<laughs> Değinmeyelim ona.
Evet.
İzleyip görün diyoruz.
Evet.
Ee, Harry Shum Junior seksen iki doğumlu, Çin kökenli bir Amerikalı e, dansçı. Birçok filmde e, dans sahnelerinde rol almış.
Yani doğal olarak.
Costa Rica doğumlu. O yüzden e, hem Çince hem İspanyolca hem İngilizce biliyor.
Evet.
Hatta İspanyolca daha da e, iyi biliyorum diyor.
Ama dizide hiçbirinden <laughs> bir şey duyamıyoruz bak.
Henüz, henüz bir şey duymadık.
<laughs> Evet.
<laughs> Çekik gözlü bir abi.
Hoş bir çocuk.
Ama bir dans ettiği zaman şöyle bakıyorsun ne yapıyor <laughs> diye.
<laughs> Baktırıyor, baktırıyor, baktırıyor.
Çok güzel şeyler yapıyor.
Evet.
Beyoncé'nin, Mariah Carey'nin, Jennifer Lopez'in, Jessica Simpson'ın dansçılarından olmuş daha önce.
Evet, popüler. Evet, koreografmış da aynı zamanda.
E, bu aralarda kendi koreograflık yapıyor.
Bir de buna eşlik eden Matt Rutherford var, Dijon Talton tarafından canlandırılan.
E, ekibisi var.
Ya bu iyice artık geri planda kalan bir arkadaş yani.
Ben buna The Guy diyorum.
The Guy yani bu o kadar dans ediyor.
<laughs> Dans, dans ediyor. Öyle bir karakter.
İyi yani.
Böyle üstünkörü geçip onu hemen Matthew Morrison'a geçelim.
Will Schuester'la evet. Will Schuester'la kapatmak istiyoruz.
Winchester'a geçelim.
Will Schuester süper bir karakter. <laughs> Matthew Morrison canlandırıyor. Matthew Morrison işte ana bölümde bahsetmiştik, İspanyolca öğretmeni.
Evet.
Bir kötü, fena bir evliliği var yani izleyince görülen bir acayip durumlar yaşanan bir evliliği var.
Çok iyi durumda olmuyor. Evet.
Süper bir adam yani. Hem eli yüzü düzgün <laughs> yani hem de şey böyle çok doğru düzgün bir adam.
Evet, yani hem yakışıklı denebilecek, yani genel geçere göre yakışıklı bir adam.
Evet. Ve süper şarkı söylüyor, süper dans ediyor.
Ee, üstüne üstlük dans edebiliyor.
Adam süper dans ediyor gerçekten.
Yani her şeyi yapıyor. Rap, bir de bir bakıyorsunuz rap yapıyor. Bir bakıyorsunuz Sting'den bir parça söyleyiveriyor.
Evet, harika gerçekten. Seyretmesi, dinlemesi gerçekten çok zevkli.
Gerçekten güzel dolduruyor ekranı.
Bu da yetmiş sekiz doğumlu. Yani aslında çocuklardan çok fazla şey, evet, <laughs> çocuklardan çok da büyük değil ama bir olgun havası var.
Evet ya, <laughs> nasıl yıkıldım. <laughs>
Yani ka-, şey, e, oyuncu çok büyük değil aslında ama orada gitmiş.
Evet. Evet. Role gitmiş. Evet. E, kendi Broadway'den toplananlardan, işte küçükken zaten tiyatro, e, geçmişi var.
Bu da Broadway'den toplananlardandı. Evet, tiyatro, futbol, piyes, müzikal ne ararsanız var.
E, okulda da popüler bir öğrenciymiş, e, zaten.
Popülermiş.
Bir yandan konservatuvara giderken bir yandan Broadway'de sanatçılık yapmış, oyunculuk yapmış.
Hı hı, çeşitli dizilerde gö-, evet gözüküyor zaten, filmlerde vesaire.
Te- televizyon dizilerinde de oynamış. E, <laughs> filmler.
Bunun da bir boy band macerası var.
<laughs> Evet, Element diye bir de.
Bu da Element. <laughs> Allah'ım, hayatımın en kötü senesi diyor.
<laughs> Çok eğlenceli. Ama evet, hayatımın en kötü senesi diyor.
Haklı yani.
Hemen oradan bir U dönüş yapıp Hairspray müzikaline Broadway'e geçmiş.
Neyse hadi. <laughs> Kurtarmış oradan.
Ondan sonra iki bin beşte başka bir müzikalde oynamış.
Bak bu sefer <laughs> bir de pembe dizide oynuyor.
Bir, bir, ha Pembe dizide oynamış, doğru.
<laughs> Neyse onu da sıyırmış ko-, bir şekilde.
<laughs> P B S'te. Oradan da bırakmış onu, kendi bırakmış.
Glee, Glee'ye, evet onu kendisi boya. Neyse kendini kurtarmış sonuç olarak bu, bu şekilde.
Evet, tam Broadway'de oynarken Ryan Murphy demiş ki gel ben seni bu hayattan <laughs> kurtarayım demiş.
Çekeyim ben canım sen gel demiş. Çok iyi yapmış yani.
İyi etmiş gerçekten, çok başarılı bir aktör kendisi.
Single'ı bol dizide.
Single'ı bol.
Yani harika bir ses gerçekten.
iki bin on bir Şubat'ında solo albüm çıkaracakmış.
Zaten çıkıyor solo albüm. Evet.
Bekliyoruz. <laughs>
İyi bir tip. Seviyoruz.
Böyle.
I P. Let's kick it. All right, stop. Collaborate and listen. Ice is back with a brand new invention. Something grabs a hold of me tightly. Flow like a harpoon daily and nightly. Will it ever stop? Yo, I don't know. Turn off the lights, huh? And I'll glow to the extreme. I rock a mic like a vandal. Light up a stage and wax a chump like a candle. Just bust a move.
You want it, you got it, uh, you want it, baby, you got it.
Your best. Yeah, dream on, dream on, dream on, dream until the dream comes true. I gotta leave. Girl, go ahead, get down. Get down, girl, go ahead, get down. Get down, girl, go ahead, get down. Get down, girl, go ahead. Don't stand, don't stand so, don't stand so close to me. Young girl, you're out of your mind. Your love for me is way out of line. Better run, girl.
You're much too young, girl.
Glee'ye ayırdığımız e, bölümcükler, bölümler e, <laughs> yorulduk.
Bölümcükler <laughs> böylece sona ererken yorulduk biraz.
Evet, inşallah hoşunuza gitmiştir.
<laughs> Gördüğünüz gibi biz hep aynı gün çekiyoruz yani.
<laughs>
Böyle bir detaylı bilgi verelim dedik. Neden? Çünkü Glee'yi çok seviyoruz.
Evet. İnşallah siz de seversiniz. İlerleyen bölümlerde hemen ben nasıl olsa ispiyonumuz burada, kırmızı noktamız var.
Evet.
Ee, bir kendi çizgisi, kendi bir çıta yaptı.
Şimdi biz hepsini anlatacağız. İstemiyorsanız kapatın. <laughs>
Çok iyi, e, özellikle ilk sezonun ilk yarısında devam almadan önceki çekilen bölümler çok akılcı ve e, düzgün gitti. Fakat sonra benim için e, bir ivme kaybetme durumu oldu.
Bir ivme.
Kendi çıtasının altına düşmeye başladı. E, parçalar veya e, sahne şovlarında değil ama konu itibariyle bir uysa da kodum uymasa da kodum durumu var.
Evet.
O da izleyiciyi en azından benim gibi düşünen bir grubu e, soğutmaya başladı.
Hı hı hı. Birazcık rahatsız etmeye başladı.
Ama hala Amerika'da çok fazla popüler, e, çok fazla pompalanan ve önde giden bir dizi.
Evet.
Hani bu kadar övdünüz övdünüz bu muydu demeyin.
<laughs> Güzel, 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 güzel.
Biz de farkındayız. E, bir ivme kaybetme durumu var ama böyle bir dizi var mı şu anda? Yok. Ve ben hala e, belli karakterleri, belli sahneleri çok severek izliyorum.
Evet. Ben de gerçekten hiçbir bölümünü de evet, he, evet.
Hala da Glee kim diyorum. <laughs> Hani hadi gel bir Glee yapalım.
Ben de.
<laughs> Öyle bitirelim.
Peki hadi.
Hadi görüşürüz.
<laughs>
<laughs>